Bir sincabı hiç dikkatlice izlediniz mi? Sürekli hareket halindeler. Daldan dala atlıyorlar. İnanılmaz hızlılar. Peki, hiç düşündünüz mü? Sincaplar neden bu kadar çevik? Sincapların sırlarından biri, mükemmel kas yapıları. Arka bacakları çok güçlüdür. Bu sayede inanılmaz yükseklere zıplayabilirler. Ama sadece bacakları değil, uzun, kabarık kuyrukları da bir direksiyon gibi çalışıyor. Böylece havada yönlerini değiştirebiliyorlar. Ve asıl bomba şu, sincapların pençelerinde, tıpkı kedi tırnakları gibi güçlü kavrama yetenekleri var. Yani kaymazlar ve düşmezler. Ama bir şey daha var. Sincaplar kış için yiyeceklerini toprağa saklarlar ama bazılarını unutur. Ve işte o unutulan tohumlar yıllar sonra dev ağaçlara dönüşür. Yani sincapın hızı sadece kendisine değil, doğaya da faydalı. Doğa gerçekten inanılmaz, değil mi?